Levent Ersöz, hani bu Apo'yu sorgulamayan albay var ya, İmralı'da Abdullah Öcalan ayak ayak üstüne atmış, elinde tesbih, Hasan Atilla Uğur da karşısında duruyor. Ne hikmetse Abdullah Öcalan yakalanıyor. Türk ordusunda hiçbir subay, general, istihbaratçı kalmamış. Onu sorgulamak üzere Hasan Atilla Uğur'u gönderiyorlar. Nasıl bir tecrübesi varsa. Hasan Atilla Uğur İmralı'da güya Apo'yu sorguluyor. Apo'ya ne bir tane politikacılarla ilişkisine dair bir soru soruyor. Ne bir tane Kürt iş adamlarıyla, Kürtçü iş adamlarıyla ilişkisine dair soru soruyor. Ne eroin trafiğiyle ilgili soru soruyor. Muhabbet ediyorlar. Öcalan elinde tesbih çekiyor ya, böyle bir sorgu var mı? Binlerce askerimizi, polisimizi şehit eden kahpe, Türk ordusunun albayının karşısında ayak ayak üstüne atmış tesbih çekiyor. Aynı Hasan Atilla Uğur. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Kaşif Kozinoğlu onun kaldığı koğuşta öldü. Orada zehirlendi. Hiç kimse Hasan Atilla Uğur'a demedi. Gel bakayım kardeşim. Bu adam burada nasıl zehirlendi? Neler döndü? Sen bu adama el yazısıyla neler yazdırdın da Doğu Perinçek'e verdin? Perinçek yayınladıktan sonra bu adam neden zehirlendi? Bu Allah'ın aslanı, bir doksan beş boyunda komando nasıl birdenbire kalp krizinden öldü? Kalp krizine yol açan ilacı hangi Maraşlı gardiyan soktu Silivri cezaevinde içeriye? Biz bunların hepsini biliyoruz. Bizim gibi bilen, bu devlette görevini layıkıyla yapan, parayla satın alınmayacak Allah'ın askerleri de var. Bu devletin sahipleri de var.